Olur da, kimseyi istemiyorum, hiçbirini beğenmiyorum, hiçbirinizi istemiyorum, tamam mı? Ben ya birinci oldu değişti, hmm. ya da benim gerçekten istediğim adam sen değilsin. Birbirimize ne kadar çok gidip geliyorduk farkındaysan. Emre geldikten sonra Rabia bu evin içerisine çok nadir geldi. Her birimize burada neler denildi, anne anne falan yok. Kabza döner, sap döner. Demet atarsın, kabzaya dönersin. Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Hepiniz kız adaylarına söylüyor. <laughs> Size karşı ilgi duymayan erkeğe ilgi duymayın. Eski sevgilini özlüyor musun? Evet, ben, evet, özlüyorum. Ne? Konuşma benimle. Sen ne halkla çeviriyorsun? hatta hıçkır, hıçkır artık yerlere yatacağım. Gelsene. Elazı. Gel. Benim annem seni ilk başta kabul etmiyordu. Bak bunu da şimdi söylüyorum. Ben burada yapıcı halde konuşmayı sergilerken sen orada eski sevgilini özlüyormuşsun. Çocuk kalbi çarpmış, heyecanlanmış, aşık olmuş. Çok mu? Gönül isterdi şu an tamamen dışarıda olalım. Bu güzel sürpriz hazırlayın fakat... Aşkım en kötüsü ne biliyor musun? Erkekler evine geldiğimde o merdivenlerde benim karşısında hiç kimse yok. Çok kötü bir şey. Sen benim çekirdek ailem olacaksın. Sen benim geniş ailem olacaksın. Sen benim ailem olacaksın. Benim Junior olanla Esmer'in annesi olacağım. Sen her şeyin en güzelini dayısın.